Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, hayırlı Ramazanlar, bereketli vakitler diliyorum. Bugünün duası, muhterem kardeşlerim, duaların makbul olduğu bu mübarek vakitlerde ellerimizi kaldırıp Cenab-ı Hakk'a dua edelim. Amin. Allahümmağfirlî hatîetî ve cehli ve israfî fî emri ve mâ ente âlemu minni. Allahümmağfirlî hezli ve ceddi ve ciddi ve hata'i ve amdi ve kullu zâlike indi. Ya Rabbi hatalarımı, Ya Rabbi bilgisizliğimi, Ya Rabbi işlerimdeki aşırılığı, israfı, taşkınlığımı ve senin benden daha iyi bildiğin, benim bilmediğim ya da unuttuğum günahlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi şakamı ve ciddiyetimi, kasten ve hataen yaptıklarımı, ben de mevcut olan bütün hatalarımı ve günahlarımı, yanlışlarımı bağışla Ya Rabbi. Bir rahmetike ya Erhamer Rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümmağfirlî hatîetî ve cehli ve israfî fî emri ve mâ ente âlemu minni. Allahümmağfirlî hezli ve ceddi ve ciddi ve hata'i ve amdi ve kullu zâlike indi. Allahümmağfirlî hatîetî ve cehli ve israfî fî emri ve mâ ente âlemu minni. Allahümmağfirlî hezli ve ceddi ve ciddi ve hata'i ve amdi ve kullu zâlike indi. Allahümmağfirlî hatîetî ve cehli ve israfî fî emri ve mâ ente âlemu minni. Allahümmağfirlî hezli ve ceddi ve ciddi ve hata'i ve amdi ve kullu zâlike indi. Allahümmağfirlî hatîetî ve cehli ve israfî fî emri ve mâ ente âlemu minni. Allahümmağfirlî hezli ve ceddi ve ciddi ve hata'i ve amdi ve kullu zâlike indi. Allahümmağfirlî hatîetî ve cehli ve israfî fî emri ve mâ ente âlemu minni. Allahümmağfirlî hezli ve ceddi ve ciddi ve hata'i ve amdi ve kullu zâlike indi. Allahümmağfirlî hatîetî ve cehli ve israfî fî emri ve mâ ente âlemu minni. Allahümmağfirlî hezli ve ceddi ve ciddi ve hata'i ve amdi ve kullu zâlike indi. Allahümmağfirlî hatîetî ve cehli ve israfî fî emri ve mâ ente âlemu minni. Allahümmağfirlî hezli ve ceddi ve ciddi ve hata'i ve amdi ve kullu zâlike indi. Allahümmağfirlî hatîetî ve cehli ve israfî fî emri ve mâ ente âlemu minni.
Allahümmağfirlî hezlî ve ceddi ve ciddi ve hata'i ve amdi ve kullu zâlike indi. Allahümmağfirlî hatîetî ve cehlî ve isrâfî fî emrî ve mâ ente âlemu minni. Allahümmağfirlî hezlî ve ceddi ve ciddi ve hata'i ve amdi ve kullu zâlike indi. Allahümmağfirlî hatîetî ve cehlî ve isrâfî fî emrî ve mâ ente âlemu minni. Allahümmağfirlî hezlî ve ceddi ve ciddi ve hata'i ve amdi ve kullu zâlike indi. Ya Rabbi hatalarımı, Ya Rabbi bilgisizliğimi, Ya Rabbi işlerimdeki aşırılığı, israfı, taşkınlığımı ve senin benden daha iyi bildiğin, benim bilmediğim ya da unuttuğum günahlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi şakamı ve ciddiyetimi, kasten ve hataen yaptıklarımı, ben de mevcut olan bütün hatalarımı ve günahlarımı, yanlışlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi hatalarımı, Ya Rabbi bilgisizliğimi, Ya Rabbi işlerimdeki aşırılığı, israfı, taşkınlığımı ve senin benden daha iyi bildiğin, benim bilmediğim ya da unuttuğum günahlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi şakamı ve ciddiyetimi, kasten ve hataen yaptıklarımı, ben de mevcut olan bütün hatalarımı ve günahlarımı, yanlışlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi hatalarımı, Ya Rabbi bilgisizliğimi, Ya Rabbi işlerimdeki aşırılığı, israfı, taşkınlığımı ve senin benden daha iyi bildiğin, benim bilmediğim ya da unuttuğum günahlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi şakamı ve ciddiyetimi, kasten ve hataen yaptıklarımı, ben de mevcut olan bütün hatalarımı ve günahlarımı, yanlışlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi hatalarımı, Ya Rabbi bilgisizliğimi, Ya Rabbi işlerimdeki aşırılığı, israfı, taşkınlığımı ve senin benden daha iyi bildiğin, benim bilmediğim ya da unuttuğum günahlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi şakamı ve ciddiyetimi, kasten ve hataen yaptıklarımı, ben de mevcut olan bütün hatalarımı ve günahlarımı, yanlışlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi hatalarımı, Ya Rabbi bilgisizliğimi, Ya Rabbi işlerimdeki aşırılığı, israfı, taşkınlığımı Ve senin benden daha iyi bildiğin, benim bilmediğim ya da unuttuğum günahlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi şakamı ve ciddiyetimi, kasten ve hataen yaptıklarımı, ben de mevcut olan bütün hatalarımı ve günahlarımı, yanlışlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi hatalarımı, Ya Rabbi bilgisizliğimi, Ya Rabbi işlerimdeki aşırılığı, israfı, taşkınlığımı ve senin benden daha iyi bildiğin, benim bilmediğim ya da unuttuğum günahlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi şakamı ve ciddiyetimi, kasten ve hataen yaptıklarımı, ben de mevcut olan bütün hatalarımı ve günahlarımı, yanlışlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi hatalarımı, Ya Rabbi bilgisizliğimi, Ya Rabbi işlerimdeki aşırılığı, israfı, taşkınlığımı ve senin benden daha iyi bildiğin, benim bilmediğim ya da unuttuğum günahlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi şakamı ve ciddiyetimi, kasten ve hataen yaptıklarımı, ben de mevcut olan bütün hatalarımı ve günahlarımı, yanlışlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi hatalarımı, Ya Rabbi bilgisizliğimi, Ya Rabbi işlerimdeki aşırılığı, israfı, taşkınlığımı ve senin benden daha iyi bildiğin, benim bilmediğim ya da unuttuğum günahlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi şakamı ve ciddiyetimi, kasten ve hataen yaptıklarımı, ben de mevcut olan bütün hatalarımı ve günahlarımı, yanlışlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi hatalarımı, Ya Rabbi bilgisizliğimi, Ya Rabbi işlerimdeki aşırılığı, israfı, taşkınlığımı ve senin benden daha iyi bildiğin, benim bilmediğim ya da unuttuğum günahlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi şakamı ve ciddiyetimi, kasten ve hataen yaptıklarımı, ben de mevcut olan bütün hatalarımı ve günahlarımı, yanlışlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi hatalarımı, Ya Rabbi bilgisizliğimi, Ya Rabbi işlerimdeki aşırılığı, israfı, taşkınlığımı ve senin benden daha iyi bildiğin, benim bilmediğim ya da unuttuğum günahlarımı bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi şakamı ve ciddiyetimi, kasten ve hataen yaptıklarımı, ben de mevcut olan bütün hatalarımı ve günahlarımı, yanlışlarımı bağışla Ya Rabbi.